Beşten sonra
Şey, memnun. Siz komşusunuz galiba.
Evet.
Nasıl oldu? Nasıl fark ettiniz?
İşte cam pencereler kapalı. Kapı da kapalı, aç kapı. Öyle şey ettim ben.
Evet.
Kapıyı çaldım çaldım açmıyor.
Sonra cama kedi mi çıktı?
Heh, camı kedi, kedi camı açınca miyavlamaya başladı. Perdeyi açtı. Miyavlamaya başladı. Öyle şüphelendim ben. Atladım artık kapının üstünden. Yedek anahtar var. Yedek anahtarı açtım girdim. Baktım şeyde yatıyor.
Yerde değil mi?
Hı, tuvaletin şeyinde ayağı mı kaymış artık. Düşmüş mü? Ama buz gibi olmuş. Buz gibi. Ecel mi diyelim artık, şey mi diyelim bilmiyorum.
Sağlık olmuş, evde
Bizi bir aradılar, savcı geldi, işte o geldi, yıkıldı ortalık falan.
Yok
Yok, ne oluyor? Gelme, gel, gelmeyecek demişiz biz falan.
Yok, şimdi emniyetler arayınca artık ilk gelen savcı. Oğlu gelse olur mu?
Fark etmez, fark etmez.
Oğlu insan mı?